Andre Santos'un elinde, Lugano'nun elinde teklifler vardı ve kulüp bunları değerlendirdi, gitti. Niang'ın geldi, Niang'ın da aynı şekilde gitti. Ve bu oyuncular gittikten, bu gittiği dönemde ben bu toplantıdan, demin bahsettiğim toplantıdan hemen sonra e, Ali Yıldırım'ı e, görüşmek için çağırdım. Hatta hiç unutmuyorum, Samet'in odasındaydı. Aynı zamanda Umut da, e, Umut'la Samet'in paylaştığı odaydı. E, oturduk orada ve e, kendisine aynen şunları söyledim. Dedim ki e, ben Süper Lig'de devam edelim. Birinci Lig olsun. Aynı zamanda üçüncü Lig olsun. Nerede oynarsak oynayalım, ben burada devam edeceğim. Benim maaşımı ödersiniz ödemezsiniz, ben burada devam edeceğim. Benim sadece bir tane şeye ihtiyacım var. Maaşım ödenecek mi? Ödenirse ödenir. Ödenmez ise bana sadece şunu söylemeniz yeterli. Alex, sana biz şu zaman ödeme yaparız. Ya da yapamayız. Ya da önümüzdeki sene ya da şu zaman. Yani ben sadece e, net, e, önümüzde netleşebilecek bir mevzuyu önceden konuştum. Hiçbir zaman para istemedim. Yani bana paramı verin, maaşımı verin demedim. Ben sizinle birlikteyim. Sadece benim kendimi planlayabilmem açısından bana ne zaman ödeme yapabilirsiniz? Sadece onu söylemeniz benim için yeterli. Ben bu zor dönemde sizinle birlikteyim dedim. Ayrılmayı düşünmüyorum diye söyledim.